Yerdeyiz ve burada birbirinden güzel salam, sucuk, sosis, pastırma, kavurma gibi ürünler var.
Evet.
Kırmızı et ürünleri var.
Evet.
Bu bağlamda size şunu sormak istiyorum. Türkiye'deki kırmızı et üretimi gerçekten ya da tüketimi gerçekten az.
Evet.
Ve kırmızı et çok pahalı.
Evet.
Bu son dönemlerde piliç etiyle bir karışım hazırlanmaya başladı. %30 piliç eti, %70 dana eti şeklinde. Bu konuda neler söyleyeceksiniz bize? O eski lezzetler, %100 dana etindeki lezzetleri bulamıyoruz çünkü.
%100 dana eti bu tamamıyla tüketiciyle alakalı. Yani arz ve talep meselesi bu. Tamamıyla. Yani bizler nasılız? Firmayı sıkıştırmadığımız sürece firma o ürünü bize getirmez. Yani biz her zaman her şeyin en iyisini getirmeye çalışıyoruz. En güzelini getirmeye çalışıyoruz. Ama günümüz şartlarında diyorlar ki işte efendime söyleyeyim tavuk eti karışımı ben sosis istiyorum. Tavuk eti karışımı salam istiyorum. Tavuk eti karışımı sucuk istiyorum. Sucuk istiyorum. Dolayısıyla biz tabii elimizden geldiği kadar tüketiciyi bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Tüketici %100. Günümüzde insan başına düşen 40 gram et. Eti çok mu?
Günlük tüketimi.
Evet, günlük 40 gram.
Sadece ve sadece 40 gram.
Günlük tüketimde 40 gram et. Başka bir şey yok.
Yani o da
Çok az bir günlük tüketimimiz var bizim et ürünleri.
büyük bir parça kesme şeker büyüklüğünde bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Yani mesela bizim burada sattığımız ürünler tamamıyla %100 dana eti. Çok %5'e tekabül eder tavuk etli karışımı.
Hı hı.
İşte İspanyol salamımız, işte köy yöresinin Rize kavurması, Afyon yöresine ait işte teneke kavurması, efendime söyleyeyim Afyon yöresine ait sucuğu, meşhur Afyon sucuğu, evet.
Sucuğu, pastırmanız var.
Pastırmamız, antrikot, birinci sınıf pastırma çeşitlerimiz. Yani tamamıyla biz burada tüketiciyi, bilinçli tüketici yapma haline getirmeye çalışıyoruz. Ne kadar da bütçesi azsa 50 gram alsın, öz alsın.
Değil mi?
Temiz alsın. Temiz ürün alsın. 100 gram alsın, temiz ürün.
Gönül rahatlığıyla yesin.
Gönül rahatlığıyla alsın, yesin. Evet.
Evet, herkesin tabii yarım kilo ya da bir kilo alacak hali yok.
Evet. Evet.
Ama her bütçeye göre de verme imkanınız var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Her bütçeye göre de verme imkanımız var. Şimdi bizler ne yapıyoruz? Cebimizde 3 kuruş para var ama götürüyoruz. Biz bunu hastaneye veriyoruz. Farkında olmadan. Farkında değiliz bizler.
Değil mi?
Tabii. Hastaneye vereceğine boğazımıza verelim. 1 kilo alacağımıza yarım kilo alalım.
Can boğazdan gelir diye boşuna dememişler.
1 kilo alacağımıza yarım kilo alalım. 250 gram alalım. Ama temiz ürünü yiyelim. Biz bunun mücadelesini zaten bizler veriyoruz. Marketlerle biz bunun mücadelesini bizler veriyoruz. Pazarlarla biz bunun mücadelesini bizler veriyoruz zaten. 1 milyona pazarda sucuk satılıyor.
Evet.
1 milyona sucuk satılıyor ya. Böyle bir şey yok. Böyle etin kilosu 30 milyon lira. Nasıl 1 milyona sucuk olur?
Bilinçli, yani bilinçlenmek gerekiyor tamamıyla. Eksiklerimiz var mı bizim? Tabii ki vardır bizim burada firma sahibi olarak. Tabii ki ne kadar her birine yetişebiliyorsun? Yetişemiyorsun bunlar değil.
Ama diyorsunuz ki bizim alnımız açık, başımız dik, yaptığımız her işin de arkasındayız.
Ama mücadelemiz tamdır ama bizim. Evet. Elhamdülillah. Evet, evet.
En önemlisi de bu zaten.
Evet. En önemlisi budur. Tabii ki.
En önemlisi de bu zaten.
Tabii ki. Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize bir mesaj alabilir miyim sizden şu an?
Evet. Son olarak biz misafirperveriz. ÖN Aydın Peynirciliğe bekleriz.
Çok güzel bir slogan oldu bu gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Doğru tüketim, bilinçli tüketim her şeyden önemli. Burayı gelip görmenizi tavsiye ediyoruz. Gerçekten gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceğiniz muhteşem bir yer burası. Şimdi biz alışverişimize başlıyoruz ve sözü merkezimize bırakıyoruz.